Kim buradaki adam?
Bevar. Nazar bulmamıza yardım edecek.
Nereli bu?
İsmini duyunca bir Orta Doğu havası geliyor değil mi? Değil işte pezevenk. Kim bilir gerçek adı ne? Afganistan'dan güya Taliban'ın elinden kaçmış uzun zaman önce. Nereye gitmiş? Kanada. Afganistan'dan Kanada'ya götürmüşler bunu. Uzun zaman eğitim almış orada. Eğitim deyince öyle matematik, fizik değil ha. Şerefsizlik, casusluk, katillik, provokasyon. Sonra bunu götürenler oradan İran'a göndermişler. İran'da da beslenmiş, palazlanmış, salmışlar İstanbul'a. Al sana pimi çekilmiş bomba. Nereye atsan patlar.
Anlattığın gibiyse bu adamlar aynı yolun yolcusu. Niye yardım etsin Nazar'ı bulmana?
Bana boşuna 7 numara demiyorlar birader. Bana bakınca beni değil, korkutan büyük numaraları görüyor bu şerefsiz. Nazar'ı bulma görevini bana Mira verdi. No problem. Öpe, öpe. Söyleyecek bütün bildiklerini.
Ortalık temiz abi. İçeride seni bekliyor.
Merhaba Bevar kardeş.
Merhaba, hoş gelmişsin Doğan abim.
Eyvallah.
Hoş gelmişsin abi.
Bu saatte seni buraya getiren nedir Doğan abi?
Emir yüksek yerden. Bir kaçağın peşindeyim. Buralarda akşam bir olay olmuş, haberin vardır.
Vardır. İsrail konsolosluğu yeşil plakalı bir araba.
Yaşa. Ne biliyorsun bu mevzuyla alakalı?
Plaka sahtedir. İki ölü vardır. İsrailli değil. Musevi değil. Cesetler Türktür.
İşte benim aradığım kaçak gönderildiği yere gitmeden o araçtan firar etti.
Onu duymadım.
Şimdi duydun. Senin buralarda bunların kalabileceği bir misafirhane falan var mı bilirsin sen.
Biliriz. Bizde yok yok.